Beydeba. Milattan önce birinci yüzyılda yaşadığı öngörülen Beydeba'nın hayatı hakkında kesin ve yeterli bilgi yoktur. Bakü'de doğup sonraları Hindistan'a göç ettiği rivayet edilir. Kelile ve Dimne, Doğu Edebiyatı'nın en seçkin ve önemli eserlerindendir. Hindistan ülkesinin ünlü hükümdarı Debşelem Şah'a Bilge Beydeba'nın anlattığı iç içe geçmiş yol gösterici, öğüt verici masal ve öykülerden oluşur. Milattan önce birinci yüzyıl civarında yazılmıştır. Ezop ve La Fontaine'in de esin kaynağı olduğu öne sürülen eser, edebiyatta fable türünün ilk ve en başarılı örnekleri sayılır. Tilki, kaplan, kelebek, karga, serçe, yılan, fare gibi pek çok hayvan, Beydeba'nın masal ve hikayelerinde rol alırlar. Kelile ve Dimne adını da eserin baş kahramanları olan iki çakaldan alır. Doğrunun, dürüstlüğün, adaletin ve iyiliğin simgesi Kelile ile, yanlışın, yalanın ve kötülüğün simgesi Dimne'den.
Padişah Debşelem o gece bir rüya gördü. Düşünde nur yüzlü bir ihtiyar Debşelem'e şöyle diyordu. Ey yüce padişah! Hazineni Allah yolunda halka dağıttın. Bundan Allah çok hoşnut kaldı ve seni ödüllendirecek. Sabah kalkar kalkmaz atına bin. Doğuya doğru git. Orada seni bir hazine bekliyor. Dünyanın bütün hazinelerinden daha büyük bir armağandır bu sana. Debşelem Şah sabah uyanır uyanmaz yola düştü. Doğuya doğru yol almaya başladı. Günlerce at sürdü. Sonunda yüce bir dağa kavuştu. Dağın eteğinde karanlık mı karanlık bir mağara gördü. Önünde güleç yüzlü, aksakallı bir ihtiyar oturuyordu. Debşelem ihtiyarın yanına gitti, halini hatırını sordu, gönlünü sevindirdi. İhtiyar da padişaha derin, anlamlı sözler söyledi.
Hikmet tutkusuyla rüyalarının izini süren Debşelem Şah, gerçek bilginin eteklerine ulaştığında orada Beydeba'yı bulur. Kelile ve Dimne de Beydeba ve Debşelem Şah arasında günler ve belki aylar süren bir söyleşinin belgelenmesiyle çıkar ortaya. Kelile ve Dimne'deki hikayeler hikmet, cömertlik, eşitlik, siyaset, erdem, adalet, arkadaşlık, merhamet gibi birçok farklı konu üzerinde yoğunlaşır.
Yaşlı bilge padişaha seslendi. Padişahım, bu mağaranın çevresinde eşsiz bir hazine gizli. Benim dünya malında gözüm yok. Adamlarınıza emredin, hazineyi buldurun. İhtiyar bilgenin sözünü ettiği hazine, Depşelem'e düşünde vaat edilen hazineydi. Derhal adamlarına haber gönderdi. Geldiler, aramaya başladılar gömüyü. Dört bir yandan kazıya başlandı. Günlerce sürdü kazı. Sonuçta altın, gümüş ve türlü mücevherlerden oluşan eşsiz bir hazine ortaya çıkarıldı. En çok mücevher mahzendeydi. Mahzende ayrıca değerli taşlarla süslü bir sandık da bulunmuştu. İçinden beyaz renkte ipek bir levha çıktı. Tercüman levhadaki yazının anlamını şöyle özetledi. Ben hükümdar Hoşing Cihadar'ım. Bu hazineyi Hindistanlı büyük hükümdar Depşelem Şah için gömdürdüm. Ona hazineye sahip olacağı düşünde bildirilecek. Hazineyle birlikte ona bir de vasiyet bırakıyorum. Bu öğütleri dikkatle okusun. Mücevherlere kalbini bağlamasın. Dünyada her şey gelip geçicidir. Üzerinde fena damgası olan hiçbir şeye bağlanmamak gerekir. Bir gün insanı bırakır gider. O bizi bırakmadan biz kalbimizden onu söküp atmalıyız. Bu vasiyetteki gerçeklere bağlananlar saygıyla anılırlar.
Kelile ve Dimne'nin asıl metinden yapılmış çevirisi Tibetçedir. Arapça çevirisi İbni Mukaffa tarafından yapılan eser, daha sonraları Farsça ve pek çok Doğu ve Batı dillerine de çevrilmiştir.